Everybody fucking jump!
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle intro nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce bize bir tane uygulama lazım. O da Cam Studio. Gördüğünüz gibi. Bunu indirme linkini aşağıda vereceğim. İlk öncelikle bekle, bu benim intro. Introyu koymadım. Koymayacağım zaten. Belki başka bir şey de koyarım ben. Abi dur. Bekle ya. Şöyle yapayım. Buraya YouTube'ye girin. Yazamadım. YouTube yazdım. YouTube'ye girin. Sonra YouTube'da şey yapacaksınız. Şunu yok edemiyor muyuz ya? Gizle. İlk önce buraya pencerede göstermek için buraya yazı bekle ya, yazı sız intro yazacaksınız. Belki aşağıya linkini de veririm. İşte arkadaşlar burada bir sürü şey var. Intro var. Ben bunu yaptım. Intro.
Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley.
Bu değildi. Hayır, bu değildi, bekleyin. Şuralarda bu.
Everybody fucking jump!
Bu benim. Burada adım güzel var. Ben buraya benim kanalım ismini yazayım. Böyle. Siz burada istediğinizi seçeceksiniz. Mesela diyelim ki şu. Mesela. Burada bazı linklerini verecekler. Buraya giriyorsunuz. Link, verdiği linke. Girdikten sonra burada hangisi ise bekleyeceksiniz burada. Dosya TR Mediafire. Mediafire'da AdFly olacak. Şurada 5 tane bekleyeceksiniz. Geç diyeceksiniz. O Mediafire'a gönderecek. Siz de oradan indir falan falan var. İşte arkadaşlar burada yapmıyorum. Ben burada Ilbit falan yükleyeceğim. Ilbit falan yükleyin işte. Yükle. Ben zaten Ilbit var ama.
Hadi. Yükle. Şunu çekeyim şunu. Siz de böyle yapabilirsiniz yani. Sonra indire basıyorsunuz. İndiriyor. Ekleyeceksiniz. Başlatılıyor. Başlatılsın. Benim neden bir çekiyor ya? Ah, hadi hadi. Arkadaşlar şu yüklensin, ben açacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben bunu iptal ettim. Şey yapacağım. Benim buralarda vardı. Heh. Ben bunda bir tane intro atmıştım. Bir tane indirmiştim bunu. İşte arkadaşlar size böyle bir aşağıda şey olacak. Şu olacak. Bunu alıp masa üstüne atacaksınız. Sonra açacaksınız. Sonra altta bu var. Değil mi? Sonra ay bu mu ben? Bekleyen bu değil sanırım. Yani burada şey intro'nun şeyini MP4 yazar sonunda. Ben şey açtım. Nasıl desem ki bilemedim. Böyle var. Şu kendisi kapansa da. Arkadaşlar işte bu açılacak. Siz şuradan şunu alacaksınız. Şöyle atacaksınız. Ama atamadım. Ben şunu mouse'umu attım. Böyle falan. Açtım. Size arkadaşlar template video. Burası değil ya. Dur. Dur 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 dur. Evet. Ya kapı çalıyor biriniz, kapıya baksın. Hayır hayır. Şöyle koyayım. Bunlardan hangisiydi ya? Hayır unuttum. Arkadaşlar ben kendi yaptığım introyu göstereyim size. Boş intro. Şöyle.
Zehir valla.
Bu benimki bu.
Işık yanında.
Hadi. Bunu buradan indirdim.
Şimdi
Bunu göstereceğim. Buradan bulacaksınız.
Aman yarabbim ha.
İstediğiniz.
Vallahi kadın sen kafayı yedin ha.
İstediğinizi seçeceksiniz. İstediğiniz video önce şuradan seçin.
Niye aldın?
Seçin buradan. Ben bunu seçtim.
Tabak yok o zaman bir de tabak getirirken getir. Niye kendini yoruyorsun?
Bırakayım. Evet, bu benimkiydi.
Bunu aşağıda indirme linkini verir.
Onu ben hatta lahana pişmemiş de son ana kadar ondan öyle gecikti.
İşte şimdi ben burada şimdi yükle diyeceğim.
Ta gelene kadar pişmemiş.
Burada MP4 falan indireceksiniz. MP4
Ondan geç gecikti.
indiriyor.
Bir de onu niye gidiyor?
Biraz hızlı olsun. Hadi hadi hadi. 0 saniye kaldı şu yüklenme. Hadi şu sırada bakayım. Çıktı. Kardeşim. Burada işte böyle şey olacak. Siz bunu alacaksınız, buraya atacaksınız. O böyle. Sonra sizde böyle olmayacak, yanında C yazmayacak. Siz bunu sağ tıklayıp birlikte açta Cam Studio yüklemeniz lazım. Cam Studio ile basacaksınız. O Cam Studio ile açacak, hep böyle olacak. Basıyorsunuz. Buna Cam Studio açılıyor böyle. 8.6 benim şey tam ya sonra. <coughs> Bir hastayım. Şimdi söylemeyi unuttum. Hadi bakalım Cam Studio bir açılsın ki. Açıldı. Şimdi bu var değil mi? İlk önce sizin açtığınız, sağ tıkladığınız ve Cam Studio seçtiğiniz şey buraya gelecek. Mesela diyelim ki şu sağ tıkladığınız Cam Studio ile açtınız ya. Cam Studio açacak. Orada duracak. Yani videonuz orada duracak. Ve bir daha yapmak istiyorsanız böyle basacaksınız. O yeniden Cam Studio ile açacak. İşte buraya gelecek. Siz buraya basacaksınız.
Everybody fucking
Böyle açılıyor. Seçmek istediğiniz zaman yazıyı burada yapacaksınız. Koyacaksınız. Hangi zamanda yapacaksınız? Buraya K görüyorsunuz. Seçtiyseniz. Ama burası biraz şey eklemeyi unuttum. Şuna eklemezseniz tabi şuraya. Olmaz. Şöyle. Hop. Hop. Şöyle.
Everybody fucking jump!
Böyle olacak. Siz burada seçeceksiniz. Mesela diyelim ki seçtiniz. Buradan böyle şu ikinci, şu üçüncü müydü? Evet, üçüncüye basıyorsunuz. Burada T diye bir şey var. T'ye basıyorsunuz. Buradan kanalınızın adı neyse alta YouTube Hüseyin de yazabilirsiniz. Yani koymuyorum zaten. Hatta intro koyacağım hani. İşte böyle yapacak. Siz buraya mesela diyelim ki buraya yazacaksınız. Mesela diyelim ki Ali değil mi? Bak. Oğlum bu ne yapıyor? Ali mesela oyunda. Ama siz yazınızı şey yapın. Şöyle. Şöyle. Ben de hata yaptım o zaman gibi.
Sileceğim. Evet, yok. Siz tabii ki de beyaz yapın böyle. Böyle şey karanlık intro yapacaksınız. Beyaz yapın. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Neyse. İşte buraya mesela Ali oyunda yazalım. 172. Siz burada seçebilirsiniz. Ali oyunda mesela. Alta da YouTube sitenizi yazarsınız. Www nokta youtube nokta niye algılamıyoruz? YouTube nokta algılamasın. YouTube nokta slash user slash kanalın adını yazın mesela. Mesela nokta Ali oyun yunda yun beklemiyor yunda mesela Ali oyunda böyle olacak. Siz tabi buradan bakın. Buradan siz büyütün. Tabii. Yüklemiyor. Şunu şuradan nasıl büyütüyoruz? Yükleyin abi. Bunu nasıl büyüteceğiz ya? Büyüttüm. Ve bunu nasıl büyütüyoruz ya? Olayı unuttum. Şurada. İşte. Arkadaşlar siz bunun böyle küçük olduğuna bakmayın. Yani. Bunun küçük olduğuna bakmayın. Şimdi oynatalım.
Everybody fucking jump!
Nerede durdurduysanız zaten videoyu. Mesela diyelim ki şurada durdurdunuz. Bakın. Mesela ben burada durdurmuşum. Burada çıkıyor. Siz nerede durdurduysanız yazdığınız yazı o saniyede çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Sonra işte videoya geçersiniz. Böyle arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videolarda beni takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.